Yiğit evladı şehit merhum İsmail Haniye kardeşimiz için gıyabi cenaze namazı kılacağız. Akabinde de inşallah dua etmiş olacağız. Allahu Teala merhum
Meyyit için duaya merhum şehit İsmail Heniye'nin için gıyabi cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Eyle ya Rabbi. Ya Rab, hasreten Filistin davasının, Filistin direnişinin bekçisi, dava adamı, şehit merhum İsmail Haniye kardeşimize rahmet eyle, mağfiret eyle, cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Ya Rab, merhumun ailesine, tüm Filistin halkına, Filistin davasına, Kudüs davasına sahip çıkan tüm Müslüman kardeşlerimize sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, Filistin'e muzafferiyetler ihsan eyle. Kudüs'e muzafferiyetler ihsan eyle. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, şu anda ellerini açıp Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.